Birlikte doors oynuyoruz. Yanımda Eyup var. Onu çok sevmiştiniz. 9-10 like gelmişti. Şimdi hemen asansörümüze binelim. Eyup gel. Evet, bu arada Eyup karakterini değiştirmiş. Hesabı değişmiş daha doğrusu. Bakalım Eyup Seek'e gelebilecek mi? Bakalım neler olacak. Lan ekran ikide bir böyle oluyor. Şarja bakacaktım. Lan. Bu sefer elim değil. Lan bu ne? Eyup öldü. Dur Eyup. Ya bir şey olmaz. Boş ver. Zaten Eyüp'ün ismi. Bir şey. Para para. Açtın mı sen? Anahtarı sen mi alıyorsun? Bakalım ha. Bu arada arkadaşlar, Eyup kim diye sorarsanız benim sınıf arkadaşım. Çenesi uzun. Yolda görürseniz selam. Ha, ben şey unuttum. Işığımı açacağım. Bu oyunda ışık çok, çok önemli. Gel. Eyüp burada mısın? Gel. Para senin alalım. Eyüp okuldan anlattım. Eyüp ışık yanıp tutunca falan. Bir kere oynadık arkadaşlar. Zaten o biliyordur artık. Bir kere oynadığımız için. Şuradan. Bugün ezberlemişiz artık. O kadar proyum ki. Hemen 5. Kapımıza geçiyoruz. Hemen 5. kapımızdayız. Gerizekalı. Oraya bak. Ay. Bitti mi? Ya gerizekalı, bakma bakma. Sana bakacağım diye ben ölüyorum. Bakalım bakalım. 8. kapı. Yavaş yavaş rush gelecek birazdan. Aç. Aç. İçinden bir şey çıkmadı. Burada dolap yok. Şimdi 10. kapı. Son 3 kapı kaldı.
Ha, gir. Eyüp onu bırak. Bak bunu ben açacağım. Aa fener. Çakmağı da bize bak. Ya Eyüp aldı neyse. Bize de fener var. Ama pil az. Pil var mı? Gene de açalım, belki vardır. Açma! Bunu açma, bunu açma. Elimizde kalsın ama açma. Ya Eyüp! Ya Hasan bu çocuk, yemin ederim. Bir dakika dur. Hemen elimizde kalsın 2 dakika. Şimdi belki karanlık odamda olur. Eyüp! Hı. Ya. Tam ışık yandı. Işık yanıp sönecek. 14. kapıda o zaman gelecek arkadaşlar. Böyle ay şeyi niye yapıyorum? Şey ısrar etmeyi. Az önce 13'ündeydik, o zaman şimdi 14'e geçeceğiz. Yani bu fake kapı. Doğrusu bu. Bakın da size ki. Bir dakika şuna bir. Aha. Tamam, çağıralım. Hiç kimse olmadı. Bu aslında içinden geçebiliyor muyuz? Işıklı oda. İlk rush'ımız geldi. İlk yaratığımızla karşılaştık. İlk defa 15. kapı. Aha, ama bu Seek değil arkadaşlar. 17. kapıda da Seek olmaz. 17. kapıda Seek olmaz. Lan deprem oluyor. Oyunda bakın duvar sallanıyor. Bak. Nefes alış vermemişmiş. İlla o çakmağı kullanmayacağım değil mi? Bak şimdi bizim bu bitecek fener. Sonra ışıksız kalacaksın. Şu kapı nerede ya? Ha, buradaymış kapı. Ha, 20. kapı. Bence Eyüp şu an güzel oynuyor. İnşallah S2 kadar gelebilir. Güzel oynarsa. Bunu alacağım. Bunu buraya koyacağım. Ben bir şey koyamıyoruz arkadaşlar. Bunu Eyüp senden bu. Al koy. Sen şimdi açılıyorsun. Özel her Çok hızlıyız. İlk defa 6. dakikada 23. kapıya geldiğimizi gördüm. Dikkat etsin, ışık yanıp sönüyor. Çok mükemmel. 0 liraya gittiğim otel. Ah! Oğlum bir an şu Super Hard Mode'daki bomba zannettim. Bakalım neler olacak. Bir dakika, ben şunları açmaya devam edeyim. Bir pil çıksa var ya çok sevinirim. Pil hayat kurtarır. Yani böyle başımıza bir şeyler gelirse falan. Yani pil önemli arkadaşlar. Şimdi şuradan biraz başka odaya mı çıkıyor? Ondan bu birleşik. Eyüp nerede? Odalarda geziyordu arkadaşlar. Şu en alta çıkmıyor. Şunu çarpmış mıyız? Lan. Şimdi açtık. Gel Eyüp şuna da girelim. Bir şey buldum değil mi? Anahtarım bir şey galiba. Burada bir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. O zaman burada bir şey yok. Durun şunu da alalım da. Boşa gitmesin kardeş. Hemen gidiyoruz. Eyüp, nereye buldun? Burası mı? Tamam burası, aferin. Eyüp de güzel oynuyor artık arkadaşlar. Abisine çekmiş. Abisi kim acaba? Kerim Boz. <laughs> Boş. Sıktırık odalar. <clears throat> Boğazım şişti. Orada mı? Gerizekalı yatağın altına giriyor. Aç şunu. Orada bir şey mi var? Kesin oradadır. Başka oda yok çünkü. Orada mı? Ay. Lan çık. Yanlışlıkla bastım. Gel. Aç kapıyı. Rush gelebilir. Açsana. Ya gitmiş almamış ya. Bu çocuk. Oğlum gitmiş. Anahtar burada değilmiş. Anahtarı görmüştüm. O zaman gözümüzden bir yerden kaçtı. Şöyle bir bak. Buldun mu? Burası da boş zaten. Nasıl bulacağız? Bir geriye gidelim. Hep gel. Oyundan mı çıktın? Yok. Gelmişsin tamam. Şu dolapları açtınız mı iyice?
Şimdi bakalım. Aha bak mavi ışık yanıyor. Oradadır anahtar. Bak girmişiz. Görmeden çıkmışız bak. Kesin bak ben bu odaya girmedim. İşte Hasan Eyup. Hasan Eyup bulamamış. Gel. Sen niye alıyorsun ya? Neyse. Hemen gidelim. Gir oraya. Git aç kapıyı. Şerefsiz önden gidiyor. Şimdi rush gelirse. Işık yanıp söndü. Dolap bulamıyoruz. Ama çakmak gazı bitti. Çakmak bitti. Eyüp'e bak Eyüp'e. Bizi bekle Eyüp. Biz öleceğiz. Arkasına bakmadan gidiyor hayvan. Abo. Eyüp 8 geliyor. 2-3 kapı. Bir kere 31'de gelmişti diğer videomda. Bence bunda 35. 36. kapıda falan gelmiş. Bak çok nadir oldu 31. Nadir yani. Hayır ama da. Benim <laughs> canım 100'dü. O sırada Eyüp'ün canı 0'dır. Olsaydı ölürdü. Aç. Al. Şunu da al. Of paralar. Eyüp de. Enayi. Eyüp buldun mu anahtarı? Ne yazıyor? Kerem. Ne yazayım? Bir şey yazıyor şu an durduğuna göre. En son 27. kapıdaydık herhalde. 31 mi? Ne yazmış? Ödev 4 gibi bak. Zaten öyle yap. Ok. Tamam. Gel yap. Fake kapı değil değil mi? Aha. Abo, Seek'in gözleri çıkmaya başlamış. Bak bak bak. Gözünü sikeyim. Birazdan senin yanına geleceğiz zaten. Bak, anahtarlar var. Hı. Ben aldım, gel.
Lan. Göz var. Onun için gözler bizi kandırıyor. Aha şarj. Tabii Seek'i geçemeyeceğim için içim rahat. Boşuna şarj marj veriyor. Aa, çakmak çakmak. Alayı olmadan. İyi bak şimdi öleceğim. Gel hele. Beni takip et. Abo. Eyüp. Allah rahmet eylesin. Çünkü Seek'e gidiyoruz. Eyüp Allah rahmet eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. 30. kapıda. Şimdi gerizekalı orada ölmüştür. Tamam da. Oha bitiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Eyüp öldü mü? Abi ilk defa mavi ışık yandı. Bir Eyüp'e bakayım, belki Eyüp ölmüş. Bir de Eyüp geçiyormuş. Oh my god. Tamam iyi. Mavi kapılar gidecektik işte. Eyüp de ölmüş. Eyüp oyundan çıkmış. O zaman hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bana.